Cennet, insan aklının sınırlarını zorlayan, huzurun, güzelliğin ve mutlak mutluluğun simgesi olan bir yer olarak düşünülür. Dünya üzerinde sıkça karşılaştığımız geçici mutluluk anlarının ötesinde cennet, tüm eksikliklerden ve zorluklardan uzak, kalıcı bir huzur yurdudur. Bu diyar, yaşamın sonunda iyiliklerle dolu bir hayata ve samimi bir yüreğe sahip olanlara açılan bir kapıdır. Ama cenneti sadece bir ödül olarak değil, her birimizde var olan sonsuz bir özlem olarak da düşünmek mümkün. Pek çok insan cenneti bir bahçe gibi gözünde canlandırır. Her köşesinde çiçeklerin açtığı, kuşların şarkılar söylediği, rüzgarın hafifçe estiği o bahçe. Orada doğanın tüm renkleri en parlak haliyle parıldar. Her çiçek, her ağaç, her yaprak evrenin tüm güzelliklerini temsil eder. Burada ne acı vardır ne de endişe. Sadece huzur içinde salınan bir doğa. Dostça bakan gözler, sevgiyle atan kalpler. Cenneti hayal ederken düşünce yavaşça yaşamın akışına da kayabilir. Birçok inanç cennetin sadece ölümden sonra değil, belki de ruhumuzun derinliklerinde sevgiyi, şefkati, barışı bulduğumuz anlarda da yaşanabilir olduğunu söyler. Hepimiz bu dünyadayken cenneti inşa etmekle yükümlüyüzdür. Günlük yaşamda gösterdiğimiz her şefkat, yaptığımız her iyilik, uzattığımız her yardım eli, cennetin kapısını aralayacak küçük bir anahtardır. Cennet uzakta ve ulaşılmaz bir yerde değil, belki de tam burada. Çevremizde oluşturduğumuz güzelliklerde, yaşamımızdaki derin bağlarda gizlidir. Sonuç olarak cennet kavramı hepimizin içindeki en derin özlemleri, huzur arayışını ve sonsuz mutluluğu simgeler. Kimi için sevginin en yoğun hali, kimi için saf huzurun yaşadığı o bahçe.
Ama hangi anlamda olursa olsun, cennet her insanın içten içe özlediği, erişmek için çabaladığı, belki de yolun sonunda bulmayı umduğu o eşsiz güzelliktir. Cennete ulaşmak için her gün, her nefeste sevgi dolu bir hayat sürmek belki de en büyük anahtardır. Cennet, güzelliklerin ve huzurun sonsuz olduğu, tüm eksikliklerden arınmış bir yerdir. İnsan hayal gücünün ötesinde bir güzellik ve huzur diyarı olarak tanımlanır. Bu eşsiz diyar, kişiye mutluluğun ve huzurun en yüksek formunu sunar. Tüm zorluklardan, acılardan ve korkulardan uzaktır. Burada yalnızca dinginlik, sevgi, güven ve esenlik vardır. Cennet genellikle yemyeşil, hayat dolu bir bahçe gibi tasvir edilir. İnsana en huzur verici doğal manzaraları burada bir araya gelir. Çeşit çeşit çiçekler açar, her renk adeta en parlak haliyle görünür. Irmaklar huzurla akar, kuşların melodik şarkıları yankılanır. Her şey adeta mükemmel bir ahenkle iç içedir. Doğa her daim canlı, temiz ve tazedir. Ağaçların gölgesi, esen hafif bir meltem, yumuşak toprak, gökyüzünün derin maviliği ve bulutların yumuşaklığı burada insanı sarıp sarmalar. Cennette insanlar arasındaki ilişkilerde sevgi, şefkat ve dostluk hakimdir. Herkesin birbirine iyilikle baktığı, kalplerde kıskançlık, öfke ya da kin gibi duyguların yer bulmadığı bir ortamdır. İnsanlar burada güven içinde, sonsuz bir kardeşlik ve dayanışma içinde yaşar. Kimse yalnız ya da hüzünlü değildir. Herkes birbirinin mutluluğuna ortak olur. Maddi ihtiyaçların ya da kaygıların olmadığı bir yer olarak cennet, manevi anlamda tam bir doygunluk sunar. İnsan burada iç huzurunu bulur ve kendini eksiksiz bir şekilde kabul edilmiş hisseder. Zaman ya da ölüm korkusu olmadan sonsuzluk duygusuyla dolu bir varoluşun içindedir. Cennette yorgunluk, hastalık ya da yaşlanma gibi dünyevi dertler de yoktur. Burada beden ve ruh mükemmel bir sağlık ve esenlik içindedir.
Birçokları için cennet, huzur dolu bir bekleyiş ya da sonunda kavuşulacak bir ödül olarak tasvir edilir. Ancak bazı görüşlere göre cennetin özü, hayattayken içimizde hissettiğimiz sevgide, iyilikte ve huzur anlarında gizlidir. Her sevgi dolu eylem, cennetin dünyaya yansıyan küçük bir parçası olabilir. Cennet, uzak ve soyut bir diyar değil, aslında hepimizde mevcut olan derin bir özlemdir. Özetle cennet yalnızca fiziksel bir yer değil, aynı zamanda ruhsal bir tamamlanmışlık ve mükemmel huzur hali olarak düşünülebilir. Cennet, insan ruhunun sonsuz bir huzur arayışını, mutlak bir özgürlük ve kabul olma isteğini simgeler. Burada dünya hayatında yaşadığımız tüm yorgunluklar, kaygılar, özlemler sona erer. İnsan burada kendini olduğu gibi kabul edilir ve koşulsuz bir sevgiyle kuşatılır. Cennetteki her varlık birbiriyle uyum içindedir. Doğa, insan ve tüm canlılar arasında derin bir birlik duygusu vardır. Cennet, barışın ve uyumun hüküm sürdüğü, tüm varlıkların birbirini tamamladığı bir diyardır. Bu sonsuz huzur diyarında zaman kaygısı yoktur. Burada geçmişin pişmanlıkları ya da geleceğin belirsizlikleri gibi insan zihnini kuşatan düşünceler sona erer. Anın içinde şimdiki zamanın saflığı ve tamlığıyla yaşanır her şey. İnsan, varoluşun anlamını en derin şekilde hisseder. Sonsuz bir varoluşun tadını çıkarır. Belki de cennet, dünyanın geçici doğasına bir alternatif olarak, insanın içsel olarak özlediği o kalıcılığı, o zaman ötesi huzuru sunar. Cennetin kokusunun bile farklı olduğu hayal edilir. Buradaki hava temiz, ferah ve serin bir esinti gibi insanı sarar. İnsan her nefesinde kendini tazelenmiş hisseder. Cennet bahçelerinde yürürken çiçeklerin kokusu rüzgara karışır. Temiz havada huzur verici bir ferahlık hisseder. İnsanın ruhu doğanın her zerresinde yankılanan bu huzurla dolup taşar. Burada insan kendini sadece bir ziyaretçi gibi değil, ait olduğu tamamen kabul edildiği bir evde gibi hisseder.